Aslında bu dönem en zor asgari ücretin belirleneceği bir dönem. Hükümet açısından özellikle çok zor bir dönem. Şimdi Ankara'dan takip ettiğimiz kadarıyla eğer hafızamızı tazeleyecek olursak pazartesi günü zaten kabine toplantısı olmuştu.
Evet.
Dolayısıyla kabine toplantısında aslında hükümetin öngördüğü rakam belli. Ve yine Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu çok önemli bir açıklama vardı. Dedi o açıklama, işverenler ellerini taşın altına koysunlar diye. Şimdi Ankara'dan takip ettiğimiz kadarıyla pozitif gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl pozitif gelişmeler?
Söyleyebiliriz diyorsunuz.
Evet, neden pozitif gelişmeler? Aslında işveren kesimi başından beri %20'lik rakam üzerinde duruyordu. %20'lik rakam üzerinde duruyordu. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra şu anda %25'lik rakama sıcak baktığını söyleyebiliriz. Şimdi biz burada müneccimlik yapıp şöyle olacak böyle olacaktan ziyade ben kendi gazete köşemde zaten her yıl analize dayalı olarak asgari ücretle ilgili analizime yer veriyorum. Burada da gerek işveren kesimi, gerek işçi kesimi, gerek hükümet kanadına baktığımız zaman buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Ve 6-7 aydan beri benim öngördüğüm rakamlar analize dayalı olarak en az %25, %25'in altında bir asgari ücret olmayacağını zaten söylüyorum. Bütün gazete yazılarımda, televizyon programlarında ve tavan olarak da en fazla %30'luk bir rakam öngörüyordum. Bu son gelişmelerle birlikte bir de açlık sınırı dediğimiz bir rakam var. Bugün itibariyle 29.828 TL.
Evet.
Yani 30.000 TL'ye dayanmış durumda. Şimdi Şubat ayına geldiğimiz zaman bu açlık sınırı 32.000 33.000 TL'yi bulacak.
Evet.
Yine başka bir pozitif gelişmeden bahsedelim. Nedir bu?
Pardon, şunu soracağım şimdi, elimde benim de rakamlar yok ama şu anki asgari ücrete sizin bahsettiğiniz gibi olursa, eğer %30'luk bir zam olursa bu net olarak ne kadara çıkıyor?
Haberinizde yer verdiniz. Yani şimdi ben oraya geliyorum. Şimdi diğer pozitif gelişme, Türk İş'in katılmaması da aslında bir pozitif gelişme oldu. Nasıl bir pozitif gelişme oldu? Çünkü hep dillendirilen hükümetle işverenlerin karşılıklı olarak anlaştığı algısı tamamen ortaya çıkmış oldu Türk İş'in katılmamasıyla birlikte. Şimdi Türk İş 39.525 lira dedikten sonra bunun da yansımasıyla birlikte benim analizim %25 ile %30'a vardı.
Talep ediyor.
%30 ne kadar olur sizin sorunuza cevaben? Eğer %30 olursa bu durumda 28.735 TL'ye denk geliyor. Yani %28.735 ancak
28.735 TL. Yine bu açlık sınırının altında kalıyor.
Söylediğiniz.
Şimdi Ayşe Hanım, aylardır benim gazete yazılarımda açlık sınırının altında kalacak diye bütün analizlerimiz bu şekilde yer alıyor. Ve bu sene ilginç, açlık sınırının altında bir asgari ücret olacak her halükarda. Neden? Şimdi asgari ücret, şimdi az önce açlık sınırı dediniz. Açlık sınırı derken Kasım rakamından bahsediyoruz. Yani Kasım rakamı 30.000 TL'ye dayanmış.
Hı hı.
İşçinin cebine gireceği ne zaman girecek? Şubat ayında. Şubat ayına geldiğimiz zaman açlık sınırı 32-33 bin olacak. Yani şu andaki özetle şunu söylüyorum. En az %25, %30'luk rakam %32'ye belki gelebilir. Gerçekleşen enflasyon doğrultusunda biliyorsunuz Merkez Bankası'nın beklentileri %33'tü ama %33 olmayacağı zaten aşikar haline geldi.
Evet, şu an ekrana da getirdik olası zam oranlarını ve neye tekabül ettiklerini.
Yani enflasyon, evet.
Buyurun.
Buna %32'yi de ekleyebiliriz. Yani %32'yi de eklediğimiz zaman 29.000 TL'ye yaklaşabilir.
Hı hı.
Yani şu an bu iyimser havayla birlikte bu şekilde olabilir.